Aşkım sansar. Çök. Çök oğlum.
Tavukların yanına geliyor.
Evet gel bak.
Nereden geleceğim?
Gel. Gel bak, parçaladı gene valla. Öldürdü, sıktı sıktı bak hala öldürüyor. Aslan oğlum. Aslan oğlum. Aslan oğlum. Sansarı parçalıyor. Parsın benim. Allah'ına kurban oğlum.
Yam yam bile avlıyor.
Allah'ınıza kurban.
Aferin sana.
Aferin. Aferin oğluma. Kanını suratıma attırdı valla. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Sık. Sık Pars. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Kedi.